Efendim merhabalar. Sizinle bugün bir televizyon çekimi için bir esnaf haberi konusunun tasarımının sunumunu konusunu bahsedeceğim. Şimdi efendim bir esnaf ile bir televizyon muhabiri arasında geçen bir haberde bir televizyon muhabirinin televizyon esnaf programı çekimi için nasıl çalışabileceği hakkında ben bir kendim haber metni hazırladım. Bu haber metninin genel çerçevesi şöyle oluyor. TV haber muhabiri bir eski esnafa gidiyor. Orada esnafla müşterileri ve çevresiyle olan ilişkilerini görüşüyor. Burada esnafın müşterileriyle olan, bakkal esnafı bu arada esnafımız, olan görüşmelerini, diyaloglarını, varsa hikayelerini derliyor haber olarak ve bunu bir TV programı şeklinde veriyor. Bu verişte de hem kamuoyunu müşterileri konusunda esnafla olan ilişkileri babında da sosyolojik olarak izahını ortaya koyuyor. Bu ortaya koyuşta da gerek esnafın çalışmaları gerekse müşterilerin ve esnafa yakın çevresindeki insanların esnafa bakışı aslında bir öykü olarak kamuoyunda bilgilendirici ve aydınlatıcı bir etki yaratıyor. Onunla ilgili haber metnini de değerlendirmenizi sizden rica edeceğim. Zaten bu çekimin, bu görüntülü çekimin, konuşmalı çekimin haber metnini de aşağıda bulacaksınız. Teşekkür ediyorum ben.